Neden rüya gördüğümüzü hiç düşündünüz mü? Mesela bazen uçurumdan düşüyoruz, bazen çok sevdiğimiz bir tatlıyı yiyoruz, bazen eski sevgilimle kavga ediyoruz ama onları rüyada görmek ne anlama geliyor? Bunlar sadece bilinçaltımızdan geçen düşüncelerin kısa bir ön izlemesi mi? Peki beynimiz neden bize oyunlar oynuyor? Bu rüyaların zihnimizdeki işlevi nedir? Psikanalist ve nörolog Sigmund Freud'a göre rüya görmenin amacı aslında arzularımızı gerçekleştirmektir. Bunu kanıtlamanın çok kolay olduğunu söylüyor. Örneğin, geceleri tuzlu yemek yediyseniz her zaman su içtiğinizi hayal edin. Çünkü tuzlu yemek ona su içirmiş ve bu arzusunu rüyası ile tatmin etmiştir. Freud'un açıklamasını kendime uyarlayabildim. Örneğin, uzun süreli bir diyet yaptığımda aslında çikolata yediğimi hayal ediyorum. Elbette rüyaların kökenini açıklayan başka teoriler de var. Örneğin, Antti Revonsuo'nun iki bin tehdit simülasyon teorisine göre rüyalar aslında biyolojik bir savunma mekanizmasıdır. Evrim sırasında bilişsel mekanizmaların tehditleri daha iyi algılayabilmesi ve bunlarla başa çıkabilmesi, üstesinden gelebilmesi veya bunlardan kaçınabilmesi için insanların karşılaşabileceği çeşitli tehditler sırayla rüyalarla prova edilir. Bunun deki evrim sürecinde insanların başarısını arttırdığı söylenir. Bu teoriden çıkarılabilecek bir sonuç, riskli ortamlarda fiziksel olarak sürekli tehlike altında olmak, savaşlar gibi çocuklar arasında rüya yoğunluğunda bir fark olması gerektiğidir. Tanık ve daha güvenli ortamlarda yaşayanlar, eğitim ve yaşam gibi temel hakları için mücadele etmek zorunda değiller. Teorinin doğru olduğunu varsayarsak, tehlikede olan çocuklar tehditleri prova etmek zorunda oldukları için daha yoğun ve sık rüya görmeli, güvenli bir ortamda büyüyenler ise nispeten daha az rüya görmelidir. Bilimsel çalışmalar bu teoriyi desteklemektedir. Aslında travma geçiren çocuklar sadece daha fazla rüya görmekle kalmaz, aynı zamanda rüyalarında tehlikeli olaylar yaşarlar. Bu noktada Freud ve Revonsuo'nun teorilerinin birbiriyle çok fazla çelişmediği varsayılabilir. Çünkü çocuk güvenli bir ortamdan yoksun olduklarını hissediyor ve aslında arzularını yerine getirmeye çalışabilirler. Peki ne zaman rüya görürüz? İki uyku evresi, R E M uykusu ve N R E M uykusu. R E M uykusu, hızlı göz hareketleri, gözlerin hızla hareket ettiği evreyi tanımlar. N R E M, non-R E M, bu göz hareketlerinin yaşanmadığı evredir. Ancak bu iki aşama arasındaki temel fark, beynin elektriksel aktivitesini ölçen nörolojik bir test olan elektroensefalogramda, E E G, görülen dalga hareketleridir. R E M uykusu sırasında hızlı ve yoğun beyin dalgaları gözlenirken, N R E M uykusu sırasında yavaş dalga hareketleri gözlenir. Rüyalar da öncelikle R E M uykusu sırasında yaşanır. Ancak ilginç olan nokta, rüya görürken hiçbir kasımızı kullanmamamıza rağmen beynimizin neden bu kadar çok çalışmaya ihtiyaç duyduğudur. Bunun cevabı, beynimizin R E M uykusu sırasında yaptığı hareketlerle ilgili olabilir. Birçok bilimsel hayvan çalışmasına göre R E M uykusu bilişsel aktivitelerin gelişiminde önemli bir rol oynamaktadır. Örnekler arasında öğrenme, hafıza ve problem çözme becerileri sayılabilir. Bazı teorisyenler bu sürece çevrim dışı işleme adını verirler. Diğer bir deyişle, tüm bilgi ve algılar gün beyinde saklanırken bu bilgiler işlenir ve ileride kullanılmak üzere hazırlanır. R E M uykusunun bir diğer önemli işlevi de risk analizinde önemli rol oynayan korku, tehlike ve tehdit gibi Duyguların yönetiminde nörolojik bağlantıların kontrolüdür. Dolayısıyla bireyin karar verme mekanizması üzerinde dolaylı da olsa etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle R E M uyku yoksunluğunu gözlemleyen ve analiz eden deneyler, korku gibi duyguları içeren anıları anlamak ve bütünleştirmek için R E M durumunun büyük önem taşıdığını göstermektedir. Peki rüya görmek bu kadar önemli mi? Rüyaların bizde ne işlevi vardır? Rüyalar, yaratıcı problem çözmede, bir kavramı anlamada, estetik duyguları tatmin etmede ve yeni bakış açıları geliştirmede önemli bir rol oynayabilir. Çünkü rüya gördüğünüzde sınırınız yoktur ve beyniniz farklı olaylar arasında beklenmedik bağlantılar kurabilir. Örneğin bilimsel bir keşif, bir matematik teoremi, bir sanat eseri bir rüya sonucunda ortaya çıkabilir ve bunun birçok örneği vardır. Örneğin bazı yazarlar romandaki karakterleri gördükleri rüyalara borçlu olduklarını iddia etmişlerdir. Isabel Allende Hayaletler Evi kitabının sonunu yazamadı. Ancak rüyasında büyük babası istediği şekilde bir son önerdiğinde kitabı istediği gibi bitirmeyi başardı. Matematikçi ve filozof Bertrand Russell, bir matematik problemi üzerinde yoruluncaya kadar çok çalıştığında ve sonra uykuya daldığında cevabın genellikle rüyalarında su yüzüne çıktığını iddia etti. Rolling Stones grubunun gitaristi Keith Richards, Can't Get No Memnuniyet şarkısının melodisini gerçekten bir rüyada duyduğunu ve Salvador Dali'nin sık sık hayallerinden ilham aldığını dile getirdiğini söyledi. Ayrıca rüyalar duygusal ikilemlerin üstesinden gelmek için de kullanılmıştır. Görünüşe göre rüya görme, bu tür duygusal baskıları hafifletmek ve bazen üstesinden gelmek için yaratıcı bir tedavi aracıdır. Kısacası rüyalar hakkında birçok teori olmasına rağmen bu konuda hala net bir açıklama yapılmamıştır ve netleştirilmesi gerekmektedir. Bununla birlikte bilimsel bilginin rehberliğinde önemli ilerlemeler kaydedilmiştir. Rüyaların öğrenme, problem çözme, yaratıcılık ve yeni bakış açıları kazanma gibi becerilerin gelişimine olumlu katkı sağladığını biliyoruz. Aslında bu noktalar rüya görmenin gerekliliğini, işlevini ve önemini vurgulamaktadır. Ancak rüyaların kökenini ve zihnimizdeki işlevini tam olarak anlamak için biraz daha zamana ihtiyacımız var gibi görünüyor.